Arkadaşlar bugün sizler birlikte Roblox oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada Roblox'a nasıl girdiğimi söylemeyin. V P N ile girdim. Ama ben V P N ile yirmi gün bile, yani dün girdim arkadaşlar. Bir şey olmadı. Fatura falan bir şey gelmedi. Ben de dedim ki bari video çekeyim dedim. Ama oyun biraz kasabilir çünkü. Evet. Bakın V P N'i var. Evet. Ve kardeşim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Ay, Ayaz yani. Konuş lan.
Lan ne oldu?
Ne yapıyorsun? Lan zıplama yeter. Zıplama şeyim bozulacak. Galatasaray değil. Oo Galatasaray. Araba mı alacaksın? Arkadaşlar bu arada oyna. Geldiğinde araba vardı. Lan bu bebek ne? Tövbe estağfurullah. Ben buraya mı bineceğim? Tövbe tövbe. Tövbe bismillah. Lan ne? Ne bebek atıyorsun?
Tövbe. Tövbe.
İşte eline bak ne yapmış? Ellerine baksanıza. Ellerine ne yaptın lan sen? Kanka kasada kapatacak ne yapayım? Gel ya biraz dondurma ye.
Hadi gelin. Tamam.
Dondurma ye. Motor al. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Çekim fotoğrafı. Alo. Alo. Bizim çocuk salak ha. Dur ben böyle yapacağım bekle.
Vazgeç. Bu tadı geç. Hadi hadi.
Ama günah lan şuna çekin. Tamam oldu ben seni. Nereye gidelim?
Ön kaldı, ön kaldı.
Ön kaldım. Nasıl kandıracağım lan? Ben bilmiyorum lan.
Abi.
Ha burada mı?
Ya, hızlı, hızlı, hızlı.
Motor zaten hızlı ki.
Hadi ön, hep ön kalıyor be.
Bizim premiumumuz olmadığı için, biz fakir olduğumuz için elli beş yapıyoruz.
O motora bak be.
Bakın motor ön kaldırıyor. Oha!
Ne doğru ülkede be. Ne Galatasaray topu olsa
Ev mi alacağız? Ev mi alacağız? Ne yapacağız?
Eyvah yok.
Of, ön kaldırmayı kapat ya.
Eyvah yok, eyvah yok.
Ne yapacağız?
Hemen. Ay ay.
Ben bilmiyorum oğlum. Ben dondurma ver.
Bilmiyorum.
Ya hadi ya. Niye vermedin? Ya sana verseydin bari. Ne yapıyorsun lan?
Ön kalıyor. Ön kalıyor be. Ön kalıyor ama.
Arkadaşlar bu arada neyse ya boş ver. Şey diyecektim ya, boş ver. Aklıma bir şey geldi bir dakika. Çok iyi geldi bir şey. Aklıma bir şey geldi. Harika pandıra atmıştık hani. Gel. Gel gel gel. Gel ya oğlum gel.
Gel. Gel. Bak sana böyle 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 yaparım ha. Ayaz.
Daha ne?
Ya.
Yani.
Hayır hayır. Ben sana sırtına alacağım. Aa dur yanlışlıkla oldu. Dur ilk önce ev alacağız, ev ev. Gel şuraya. Arkadaşlar bir tane bug buldum bug.
Neyse.
Çok güzel bir bug bulmuştum. Şuraya ev yapak. Şöyle.
Evet olsun. Ama bana hangi alıyordu?
Şu Brookhaven klasik evlerinde alak. Tamam. Gel. Gel. Gel şimdi. Heh.
Bir Osman Avcı.
Koş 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 koş. Koş. Koş artık koş koş koş. Aklıma çok iyi bug geldi. Aa, yanlış yere gelmiş. Buraya gidelim mi lan?
Ne?
Dur bir dakika. Bir in oraya. Gel. Dur.
Oo.
Çok güzel değil mi?
Aa. Ben orada olsun. O da o zaman bak. Aa, motor bir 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 motor bir neydi? Neydi?
Ha. O sıra bir gidelim. Şimdi buradan buraya basıyoruz. E olmadı. Bir in araya sen ben taşı. Sen ben taşı. Taşı beni.
Niye oluyor?
Taşı. Woo! Baka bak.
Ama
Arkadaşlar. Woo!
ama hayvan böyle.
Bırak beni.
Amigo böyle.
Bak. Ayaz uçuyor. Arkadaşlar.
Nasıl?
İn in in. Motoru gitti. Bu çok güzel.
Kime geleyim?
Bakın gördünüz mü? Şu an motor havada kaldı. Bakın. Görüyor musun? Sen Ayaz. Ha gitti. Bir de sen ev al Ayaz. Sen ev al. Sen evini al. O değil o benim evim. Sen kendi evini al bak burada. Benim önüm, benim evimin önüne yap. Şuraya yap. Evini yap. Normal bir tane ev al işte. Bir tane ev al. Şu evi al işte. Klasik evden bir tane al.
Oya.
Ay.
Oya.
Ne oldu lan? Sonra dur.
O kaka ediyor kaykaya.
Sonra ben senin üstüne çıkacağım.
Ben kaykay ediyor.
Ben atla gideceğim.
Ben alttaki.
At daha hızlı gidiyor.
Ben alttaki. Dur. Ama dur. Ama.
Hı.
Ama. İkisi de gibi.
Tamam gel.
Tıkır tıkır. Yanıma gel Ayaz. Gel bak. Tıkır tıkır tık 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 tık. Çok güzel bir bak bulduk değil mi? Bu çocuk kim ya Ayaz Ayaz?
Böyle.
Beni taşı. Ay yok, ben seni taşıyacağım. Hadi in. Bir dakika olmadı. Dur bir. Lan bir in in. Hadi pırrrr motora bindi.
<laughs>
Şu mavisine bin bize. Mavisine. Lan ben sana bir şey atacağım. Bir şey dur dur. Bekle seni taşıyacağım. Lan niye basamıyorum ha? Oldu mu?
He. O çık.
Tamam. Aa yine oraya geldi. İşte bak oluyor. İstiyorsanız deneyin arkadaşınıza.
Ben ben de.
Arkadaşlar eğer yanınızda ee, kardeşiniz varsa bununla deneyin de birbirinize bakın nasıl oluyor.
Lan. O şeye gitmiş.
Hani. Oha motor gitti. Yine. Hadi gel yine yine yine. Çok güzel çok güzel, bir daha bir daha yapalım. Bir daha. Bir daha yapacak bir şey göstereceğim bir daha. İn bir aşağı. Bir daha. Dur sen taşı. Bir dakika. Gel. Ay şu anda uçuyor. İneyim bir. Motor gitti. Arkadaşlar motor gitti ya.
Hem anlayacağım.
Mo- Niye banlayacaksın? Motor gitti arkadaşlar. Gelsin hadi. Şuradan düşüyor sandım. Abi düştü. Arkadaşlar nasıl bulduk? Nasıl bir bak bulduk ama? Ben bu ata niye binemiyorum lan?
Bana bağıracağım motor.
Ben bunu alacağım.
Motor aldım motor.
Uhu. elli beş yapar mı? İyi olur. Zaten elli beş lan.
Ama benim motor hesabım.
Sen burada zaten hızlı oğlum. Nereye gideceğiz? Ayaz.
Ben, ben korkutayım.
Yok yok. Nereye gideceğiz? Oo çok hızlı gidiyor bu.
Ben de istiyorum.
<laughs> Ayaz sen sür bir.
Belki yavaş.
Oğlum nereye gidelim? Hadi hadi söyle nereye gidelim?
Belki yavaş. Bak.
Oo drift atıyor.
Ben alacağım.
Şimdi bana benim bir tane videom var.
Bak.
Savaş onlarla.
Ben öldürdü.
Tamam.
Ben de öldürdü.
Manyak lan.
Ben ben bilmiyorum nasıl nasıl yapacağız?
Uh uh uh. Bir bak yok ya.
Nasıl yapacağız? Nasıl yapacağız?
Lan ben bilmiyorum oğlum.
Lan araba. Hı. Olmadı. He oldu oldu. Gidip oturalım.
Bana ya ya çok hızlı.
Oğlum haklısın ki zaten.
Hadi bak.
<laughs> Senin şeyin bozuk. Git tamirciye Nurullah abiye göster. Hayır Nurullah abi diyorum. Remzi abiye göster. Dun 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 dun. Arabayı ne oldu lan? Ben şöyle sürmeyi çok seviyorum. Koş koş koş.
Hızlı ben istiyorum.
Aha osuruk ya.
Ben hızlı istiyorum.
<laughs> Arabaya ne oldu lan?
<laughs>
Arkadaşlar ben bir Ayaz'a yapayım hele. Oğlum bak şuraya basacağım. Ayaz. Bunu yaz böyle. Hı. Biraz okuma yazma olmadığı için yapamıyor. Bak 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 şeytana bak sen.
Diyor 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 bak ben hızlı gidiyorum. Çarptım.
Neyse Ayaz gel merkeze gel. Gidiyor ki burada bitirmeyek. Gel merkeze. Oğlum çok kasıyor niye lan? Ya yanlış yere gittim. Ya bir reset çekelim. Bir reset çek.
Ama bu bu bitirmiyor.
Tamam reset çek. Yok. Bakın dakika. Dakikaya bak. Bakın arkadaşlar. Kaan. Kaan kim lan? Gel videoyu marketin içine bitirek. Şuraya bitirek. Yok ya. Gel gel marketin.
Hemen hiç değil.
Ay yüzüme ne oldu? Yüzüme bir şey oldu ama. Hey bir dakika ben, ben yüzümü düzelteyim bir. Hadi. Şöyle bir tane dans yapalım. Evet arkadaşlar. Ayaz hadi ya. Sen dans bul kendine. Bir dakika. Evet arkadaşlar bu video.